Bismillahirrahmanirrahim. İkinci söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yu'minune bil gayb. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Bir vakit iki adam hem keyif hem ticaret için seyahate giderler. Biri hodbin talihsiz bir tarafa, diğeri Hüda bin Bahtiyar, diğer tarafa şuloğa eder giderler. Hodbin Adam hem Hodgam hem Hodendiş hem Bedbin olduğundan Bedbinlik cezası olarak nazarında pek fena bir memlekete düşer. Bakar ki her yerde aciz bir çareler, zorba müthiş adamların ellerinden ve tahribatlarından vaveyla ediyorlar. Bütün gezdiği yerlerde böyle hazin, elin bir hali görür, bütün memleket bir matemhane-i umumi şeklini almış, Kendisi şu elim ve muzlim haleti hissetmemek için sarhoşluktan başka çare bulamaz. Çünkü herkes ona düşman ve ecnebi görünüyor. Ve ortalıkta dahi müthiş cenazeleri ve meyyusane ağlayan yetimleri görür, vicdanı azap içinde kalır. Diğeri hüdabin, hüdaperest ve hakendiş, güzel ahlaklıydı ki, nazarında pek güzel bir memlekete düştü. İşte bu iyi adam girdiği memlekette bir umumi şenlik görüyor, her tarafta bir sürur, bir şehrain, bir cezbe ve neşe içinde zikirhaneler. Herkes ona dost ve akraba görünür. Bütün memlekette yaşasınlar ve teşekkürler ile bir terhisat umumi şenliğini görüyor, şenliği görüyor. Hem tekbir ve tehlil ile mesrurane ahz -ı asker için bir davul, bir muzika sesi işitiyor. Evvelki bedbatın hem kendi hem umum halkın elemiyle müteellim olmasına bedel, şu bahtiyar hem kendi hem umum halkın süruru ile mesrur ve müferrah olur. Hem güzelce bir ticaret eline geçer, Allah'a şükreder. Sonra döner, öteki adama rast gelir. Halini anlar, ona der. Yahu sen divane olmuşsun. Batınındaki çirkinlikler zahirine aksetmiş olmalı ki, gülmeyi ağlamak, terhisatı soymak ve talan etmekte vehüm etmişsin. Aklını başına al, kalbini temizle. Ta şu musibetli perde senin nazarından kalksın, hakikati görebilesin. Zira nihayet derecede adil, merhametkar, raiyetperver, muktedir, intizamperver, müşfik bir melikin memleketi, hem bu derece göz önünde az ağrı terakkiyat ve kemalat gösteren bir memleket, senin vehminin gösterdiği surette olamaz. Sonra o bedbahtın aklı başına gelir, nedamet eder.'' Evet ben işretten divane olmuştum. Allah senden razı olsun ki cehennemi bir haletten beni kurtardın der. Ey nefsim bil ki evvelki adam kafirdir veya fasıkı gafildir. Şu dünya onun nazarında bir matemhane-i umumiyedir. Bütün zihayat firak ve zeval sillesiyle ağlayan yetimlerdir. Hayvan ve insan ise ecel pençesiyle parçalanan kimsesiz başıbozuklardır. Dağlar ve denizler gibi büyük mevcudat, ruhsuz, müthiş cenazeler hükmündedirler. Daha bunun gibi çok elim, ezici, dehşetli evham küf küfründen ve delâretinden neşret edip onu manen tazip eder. Diğer adam ise mümindir. Cenabı Hakk'ı tanır, tasdik eder, onun nazarında şu dünya, bir zikirhane-i rahman, bir talimgahı beşer ve hayvan ve bir meydanı imtihanı insü candır. Bütün vefiyat-ı hayvaniye ve insaniye ise terhisaktır. Vazifeyi hayatını bitirenler bu dar-ı faniden manen mesrurane dağdağsız diğer bir aleme giderler. Ta yeni vazifedarlara yer açılsın, gelip çalışsınlar. Bütün tevellüdat hayvaniye ve insaniye ise ahze askere, silah altına, vazife başına gelmektir. Bütün zihayat birer muvazzaf mesrur asker, birer müstakim memnun memurlardır. Bütün sadalar ise ya vazife başlamasındaki zikir ve tesbih ve paydostan gelen şükür ve tefrih veya işlemek neşesinden neşet eden nagamattır. Bütün mevcudat o müminin nazarında seyiri Keriminin ve Malik-i Rahimi'nin birer munis hizmetkarı, birer dost memuru, birer şirin kitabıdır. Daha bunun gibi pek çok latif, ulvi ve leziz, tatlı hakikatler imanından tecelli eder, tezahür eder. Demek iman bir manevi tuğbayı cennet çekirdeğini taşıyor. Küfür ise manevi bir zakkum cehennem tohumunu saklıyor. Demek selamet ve emniyet Yalnız İslamiyette ve imandadır. Öyleyse biz daima Elhamdülillahi ala dinil İslam ve kemalil iman demeliyiz.